Drag Race Günlükleri podcast'imize hoş geldiniz. Bu podcast'te hepimizin çok sevdiği RuPaul's Drag Race'i en baştan itibaren bölüm bölüm, sezon sezon konuşuyoruz. Ben Turuncan.
Ben de en iyisi.
Sezon on yedi bölüm on beş ile karşınızdayız. Bu özel bir bölüm. Bir yarışma değil, bir görev yok. Final öncesinde doldurma amaçlı yapılan ve eski kraliçeleri biraz da hatırlama amaçlı herhalde, değil mi? Yapılmış bir bölüm.
Hmm, bence de.
Ya aslında bu bölüm yerine bir reunion yapılsaydı çok gerekli gelmiyor bana bu Lalaparuzalar ya.
Evet ama eskisi kadar drama olmadığı için sanırım artık bu reunionlar yapılmıyor belki.
Ama şöyle, Untucked'taki bölümleri, özellikle orada yaşanan dramaları ki sezonun ilk bölümünde vardı, bayağı bir vardı hatta. Sonlara doğru da Arrietty gitmeden önce, hatta gittiği bölümde olanları düşünürsek bayağı bir yüzleşme olabilirdi bence. İstenirse yapılırdı yani diye düşünüyorum. Ama böyle bir bölüm geldi, bize de konuşması düştü. Bir geçen bölümü hatırlayalım. Neler olmuştu hatırlıyor musun?
Geçen bölüm RuPaul's Drag Race Live için seçmelere katıldılar.
Aha, çok uzun bir işe alım süreci oldu gerçekten de <laughs> seçmeler bayağı zorluydu. Çok kazık sorular sordu Latrice.
Eh, gereksizdi yine de.
Bence de.
E, Jules kazandı ve Tutsi, a, Tutsi Lu.
Hı hı.
<laughs> Tutsi Lu. Ha, ben bir türlü bu ablanın ismi öğrenemedim.
Bu bölümde bir de Corey Toot var.
Koritut.
Aha, orada da <laughs> yani bayağı bir zamandır varmış. Ben izlemiyordum Corey'nin o yaptığı videoları ama bir de Corey Toot varmış.
Evet.
Aha.
Ee, Susie Toot ayrıldı. Ben aslında onu top dörtte bekliyordum açıkçası.
Ben de bekliyordum, evet.
Yani Lexi Love yerinde olabilirdi mesela.
Kesinlikle olabilirdi ama Lexi'yi sona taşıyacakları çok belliydi. Ben Jewels'ın açıkçası eleneceğini düşünüyordum. Pek çok kişinin de baktığım zaman bu fikirde olduğunu gördüm. Sam Star ve Susie Toot evet sona kalmışlardı ve Susie'ye veda ettik. Jewels ise final öncesinde bir görev daha kazanarak moralli giriyor finale diyelim. Bu bölümde ise Lip Sync Lalaparuza olacak. Eski kraliçeler geliyorlar, tüm kızlar çalışma odasındalar, keyifler yerinde. Arrietty demişken Arrietty'nin yüz dolgusu ve saç rengindeki hafif değişim dikkat çekiyor. Birisi şey demiş, Alaska'nın <laughs> All Stars ikide Roxy'ye soktuğu bir laf vardı.
Doğru, evet.
Belli ki Jinkx Monsoon'a duyduğun nefret vücuduna iyi gelmiş gibisinden, böyle ben böyle söyleyince tabii çok çirkin oldu da şey yazmışlar altına da, Jewels'a ve Onya'nın kötü nefesine olan nefret belli ki <laughs> iyi geliyor gibi bir şey demişler. Yani Arrietty iyi görünüyordu. Zaten çirkin değil bana soracak olursan ve daha iyi hale gelmiş zannediyorum ki.
Ben şunu anlamadım. Bu bölüm sonradan yapılmış veya yeni yapılmış herhalde.
Hı hı. Hı hı.
Ama bazı kraliçelerin confessionals görünümü aynı neredeyse.
Ama zaten o öyle. Bütün o röportajlarda görünümler aynı oluyor. Aynı kıyafeti giymeleri lazım. Hatta sezon dörtte, sezon dörtte Phi Phi örneğin farklı giyiyordu bir ara.
Bazıları ama farklı işte.
Bir de Shangela mı öyle yapmıştı? Sonrasında değiştirmişlerdi onu. O röportajları hep aynı saç, kıyafet, makyaj şeklinde vermek durumundalar.
Susie Toot aynı kıyafet
Suzy Toot'un saçları değişikti birazcık, uzamıştı.
belki ama kıyafet aynı. Crystal Envy aynı, tamamen aynı confessionals.
Hmm.
Lingerie aynı, tamamen aynı.
Lana aynıydı. Doğru, doğru.
Evet. Bu üç aynı ama diğerleri biraz farklıydı işte.
Hı hı.
Onu demek istiyorum.
Sanki hormona da kilo vermiş.
Biraz evet. Evet.
Lydia ve Corey aşkı da dolu dizgin sürüyor. Benim burada çok kısa birkaç notum var. Sonrasında da oradan lipsynklere geçebiliriz. Corey Cameo'da sık sık taklitler yapıyormuş. Bunlardan birisi de Corey Toot. İşte Michael Jackson taklidi vardı. Başka ne taklidi vardı?
Bu kadar.
Yok, bir tane daha vardı.
Ma- Michael M J ve Corey Toot bu kadar.
Bir, bir şey daha yapmıştı. Neyse. Ve bu Corey Toot dediğimiz tabii ki Susie Toot ile <laughs> Corey King arasında bir karakter olmuş oluyor. Corey Susie'yi bayağı bir aslında zorbaladı demeyeceğim de bayağı onunla dalga geçti. Zaten Corey sezonun trolü gibi bir şeydi.
Hmm.
Cameo neydi bu arada, hiç haberim yok benim. Böyle bir uygulama varmış, onu da görmüş oldum.
Cameo normalde daha çok para verip e, ünlülerden veya kraliçelerden bir özel mesaj isteyebilirsin.
Ha tamam tamam. Tamam evet evet biliyorum biliyorum pardon tamam karşıma çıkmıştı benim bu. Drag Race'ten de bunu yapan kraliçeler var bayağı işte.
Hmm.
Atıyorum sevgilinize mesela bir sürpriz yapmak istiyorsunuz.
Evet.
Manila Luzon'u örneğin çağırıyorsunuz. Belli bir para karşılığında ismini söyleyerek iyi ki doğdun falan diyor. Evet evet tamam şimdi oldu da böyle taklitler yapmalar, Corey Toot olmalar falan oradaki bu mantığa aykırı geldi bana biraz. O yüzden zannediyorum eşleştiremedim bunları. Neyse Arrietty Onya'dan özür diledi. Onya da zarifçe kabul etti bu işte ağız kokusu muhabbeti sonrasında. Arrietty'nin canlı yayınında kimden özür dileyeyim deme nedeni de demek ki buymuş. Zaten hali hazırda kapamışlar konuyu. Ve hatta bu Roscoe'ya beraber katılmışlardı bir bölüme. Bu işte gidip röportaj verdikleri kulüp gibi bir şey vardı zannediyorum.
Evet, evet.
Hatta Naysha Lopez mi sunuyordu bu dönem?
Evet, Naysha Lopez, evet.
Haha. Bunu daha önce de söylemiş olabilirim. Yani Arrietty'ye göre konu çoktan kapanmış bile. O yüzden de neden özür dileyeceğim yani kimden özür dileyeceğim demişti. Lucky ise yine turuncular içinde çıkacak ama bu kez kendini affettirecekmiş efendim. Öyle söyledi. Bakalım affettirebilmiş mi? Ve ana sahneye geçiyoruz. Çok zaman kaybetmeden Ru altın rengi bodysuit'i ve kırmızı kürküyle tam bir mama gibiydi. Mavi lensleri ile de vampirleri andırıyordu.
Bolca Whitney Houston göndermelerinin ardından Lip Sync Lalaparuza başlar. Hepsi pek bir şıklar. Giysilere zaten lip sync'lerde değinebiliriz. İlk dörtlümüz şıktı. Onya'nın Janet Jackson'ı andıran takım elbisesindeki detayları çok beğendim ben. Sam'in kendi yüzünün fotoğraflarından oluşan ceketi yine hoştu. Ayrıca saçındaki pembeleri sevdim. Lexi Perry olmuş. Tatlıydı o da.
Meh.
Yine mi beğenmedi? Şu Lexi'yi bir türlü beğendiremedik sana ve Şaberno'ya <laughs> gerçekten.
Yok, Lexi ilk zamanlarda çok beğeniyordum. İlk ilk bölümlerde ama gerçekten çünkü güzel iş yapıyordu.
Hmm.
Özellikle podyumda falan. Sonra baymaya başladı. Sürekli ağlıyor. Sürekli bilmem ne. Tamam anlıyoruz. Hormonların var falan. Tamam ama okey. Yani yeter.
Ya ağlamanın dışında ama yani hani görünüm olarak, tasarım olarak güzel şeyler yapıyor yani.
We get it. E hepsi ama artık birbirine çok benzemeye başladı yaptıklarını.
Bir tek Jewels'ın az solist olmaya hazır oryantal giysisine pek bayılmadım. Onda rengini çok beğendim ama. Eflatun bir rengi vardı. Güzeldi ve bunlar içkilerini yudumlayarak arkada lip sync'i izleyecekler. Keyif bölümü onlar için. Lalaparouza'da ise birinci tur. Burada bir yeni kural getirmişler. İlk seçilen ister şarkıyı ister rakibini seçecek. Hormona geldi ilk isim olarak. Kendisi şarkıyı seçmeyi yeğledi. Say Liza, Liza with Z, Liza Minnelli bu şarkıyı seçti. Rakip olarak da Lydia B. Collins çıktı kendisine. Bu şarkıyı tabii ki Suzy istiyordu. Dedim ki bak sen şu işe dercesine o çıkacak yani kesin Suzy ile eşleşecek Hormona diye düşünüyordum ama neyse ki o kadar göze sokmadılar bu kez. Nasıl buldun bu ilk lip sync'i?
İlk lip sync'te e, güzeldi. Aslında ben Lydia'dan böyle iyi bir performans yapacağını beklemiyordum. Göstereceğini daha doğrusu. Hormona zaten hemen her şeyi çıkardı. Hadi yallah.
Evet ya.
Yani çok gereksizdi. Hani sırf reveal yapmak için.
Şimdi bu lip sync'i yaptıktan sonra arkaya gidip kıyafet değiştirme şansları bir daha yok değil mi?
Yok. Ha.
Heh, o zaman Hormona bütün reveal'larını harcamış oldu diyebiliriz.
İlk on beş saniyede bir de.
<laughs>
Ben onu anlamadım. Herkes aynı şey söyledi zaten. Niye bu abla her şeyi çıkarıyor ya, bekle. Daha on beş saniye bile geçmedi.
İlkinde paltosunu Lydia'nın önüne bıraktı. Sonra Lydia da onu götürüp onun önüne attı bu şekilde.
Hı.
Bayı madi hareketler bunlar. Ben Lydia'yı daha çok beğendim. Çünkü caz ellerden tut, mimiklere kadar müzikal havasındaydı. Arkada lip sync'e eşlik eden <laughs> Suzy'yi eminim gururlandırmıştır. Suzy'yi gördün mü?
Hı.
Kusursuz şekilde lip sync yaptı. Tek bir söz atlamadı.
Evet evet.
<laughs>
Evet aynen öyle.
Bir tek sondaki şapka reveal'ı biraz garip kaçtı sanki. O kafasının biçimini ortaya çıkartan.
Ben şey bekliyordum. Penis çıkacak diye bekliyordum.
Ama yani ona benzer bir şey yaptı zaten.
Ya da butthole.
Ha bak o güzel olabilirdi. Butthole yani gök deliği sanki ona benzer bir şey de yaptı zaten ama hani bunu bir ileri boyuta taşımasını beklerdim kendi adıma. Komiklik olsun diye yaptı bu reveal'da zaten. Hormona sadece üstündekileri çıkardı.
O yüzden Lydia kazandı bariz bir biçimde diyordum ki kazanan zaten Lydia oldu. Hormona'nın yalnız odaya döndükten sonraki madilikleri demek istiyorum. Sinirliymiş gibi girdi böyle. Sonra şaka yaptım dedi. Sesinizi duydum, bana hiç mi inancınız yok diye böyle bir hesap sordu kızlardan. Sam'in elbisesindeki taşlarla ilgili laf soktu falan. Bu gibi madilikler istiyoruz işte. Yani bu abla çok yetenekli bir abla değil. Dürüst olalım ama Reunion'da harikalar yaratabilirdi gerçekten. Kaçan bir fırsat diyorum ve ikinci turda Suzie Toot rakibini seçmeyi yeğledi. Joella'yı seçti. Şarkı da Dua Lipa'dan Training Season idi.
I love the song.
Nasıl buldun peki lip sync'i?
Suzy Two çok iyiydi be. Joella zaten hiçbir şey yapmadı. Dans şarkısı ama kendisi böyle yüzüyle böyle saçma sapan şeyler yapmaya başladı. Ben de şey diyorum. Ya ablacığım sen ne yapıyorsun?
Bana çok amatör geldi Joella.
Evet. Yanında Suzy Toot her şeyi yaptı. Reveal'dan dansa falan her şey.
Hı hı, hı hı.
Bir de aynı zamanda inanılmaz güzeldi. Suzy Toot.
Kesinlikle söylediğin her şeye katılıyorum. Joella'nın yaptığı her şeyi herhangi biri yapabilir. Hani beni çıkar, seni çıkar oraya, yaparız.
Ve sözde çok sevdiği bir şarkı, çok yaptığı bir şarkı bilmem ne.
Tabii tabii Los Angeles'ta herkes tanıyor onun tasarımlarını falan.
Bok yaptığı bir şarkı.
Hepsi doğru. Ya Suzie'nin mimikleri, kontrollü tavırları, draması başkaydı. Ayrıca makyajını ve içinden çıkan giysisini ben çok beğendim. Lip sync'e de çok yakıştırdı. Sona doğru ortaya çıkan kırmızı peruk da çok çekiciydi. Çok yakışmıştı Suzie'ye. Kazanan bariz Suzie idi.
Kesinlikle.
Joella ve Hormona'nın da koca birer balon olduğunu halen de düşünüyorum. Kimse kusura bakmasın yani fillerlar kendileri. Üçüncü turda Lucky Stars çıktı ve Step by Step Junior Vask Tribal X Beats'i seçti Whitney Houston'dan. Hala Queen of the Night'ı bekliyorum ben. Onun dışında da zaten pek bir şeyler sanıyorum kalmadı Whitney adına.
Queen of the Night.
Rakibi ise Acacia Forgot oldu. Nasıl buldun lip sync'ini?
Aslında normalde Acacia Forgot kazanmalıydı.
Bence de.
Ama o abla, Lucky Stars yani, <laughs> toplarla, memeleriyle mi, toplarla mı, her neyse oynayıp oynayıp kazandı. Yani aslında Acacia haklıydı. Ben memelere yenildim dedi ya.
Yenildim dedi. Aha, aynen.
Haklı.
Gecenin en sönük lip sync'i bence buydu. Neyine herkes bu kadar tezahürat yaptı anlamadım böyle, fark ettin mi? Kraliçelerden tut seyircilere kadar böyle bir delirdi herkes. Nedenini bilmiyorum. Acacia arkada yaptığı reveal ve karizmasıyla gerekeni yaptı bence ama o kadar. Lucky ise top memelerini oynatarak güldürdü ama ilk giden olarak ben kendisinden daha fazla şey beklerdim. Reveal beklerdim. Daha fazla enerji beklerdim.
Reveal yaptı zaten.
Yani memelerini ortaya çıkardı sadece.
Ha, Lucky Stars için diyorsun.
Lucky'den bahsediyorum. Ha?
Ha evet evet. evet. Ee,
Ve kazanan Lucky oldu ama neden yani? <laughs> Neden? Ne yapacak?
RuPaul'u daha çok güldürdü diye.
Öf.
Ru da böyle gider ayak ölmesine on dakika kalmış. Beni kim güldürecek havalarında. Neyse geç. Sinirliyim ona zaten. Şimdi bir sonraki lip sync'te ona laflar hazırladım. Dördüncü turda Arrietty çıktı ve şarkıyı seçti. Pink'ten Blow Me One Last Kiss. Rakibi ise Corey King oldu.
Çok güzel bir şarkı bu arada.
Şarkı güzel ama bu çok tartışmalı bir lip sync'ti benim açımdan. Tartışmasız Arrietty'nin aldığını düşünüyorum ben. Kim ne derse desin Arrietty için ama Sezar'ın hakkı Sezar'a. Kazanmayı isteyen oydu. Bu şarkı dans ve hareket isteyen bir şarkı. Arrietty de o enerjiyi verdi. O kırmızı şeritlerle yaptığı gösteri ile, ismi nedir bilmiyorum, başlayarak sahneye hakim oldu. O yüzündeki hafif gülümseme ile de sakin ve kontrollü kaldığını gösterdi bence. Corey ilk yarıda yerinden kımıldamadı bile. Durduğu yerden söyledi şarkıyı. Sonrasında da Celine Dion hareketleri ile böyle mimik vermeye çalıştı falan. Çok yanlış seçimdi. Ayrıca şarkının ismi Öpücük Gönder ve bunu şarkı sonunda yapmayı akıl eden de Arrietty oldu. Corey ne yaptı? Bence kendisinin de pek bir fikri yok açıkçası. Düşüncelerim bunlar.
Okey. Yani evet, Arrietty kazanabilirdi ama sanırım hani Corey neden kazandı? Çünkü belki Arrietty çok fazla hareket etti falan diye tahmin ediyorum. Veya Corey ileride Suzie Toot ile aynı lip sync'te olmaları için mi öyle yapıldı?
Yani Suzy ile yapsan olur, yapmasan olur Allah aşkına. Kazanan Corey oldu ve gerçekten Ruby öl artık ya. Zamanında bu programı izlemeyi neden bıraktığımı şu karar bir kez daha göstermiş oldu. Saçmalıktan başka bir şey değil. Ve buradaki son turda Crystal ve Lana sona kaldılar. Şarkıyı seçeni kura ile belirlediler ve Lana çıktı. You Make Me Feel Mighty Real Sylvester'dan. Daha önce bu şarkıyı sekizinci sezonda izlemiştik. Bob ve Derek lip sync'inde.
Ve anladık artık bütçe yok bu programda.
Bence bütçeden değil de sevdikleri şarkıları ve özellikle de akılda kalıcı lip sync'lere şarkı olmuş olan şarkıları geri getirmeyi seviyorlar. Arada sırada yapıyorlar bunu. Çünkü bir tek bu. Yani hani bir sürü yeni şarkı vardı. Pink'i ilk kez izledik örneğin. Pink'in şarkısını. Dua Lipa'nın bu şarkısı. Liza'nın şarkısı. Bunları hiç hatırlamıyorum. Whitney Houston'ın zaten bütün diskografisi neredeyse çalındı. Dediğim gibi bir tek Queen of the Night eksik. O yüzden bir de I'm Every Woman yok ama onu zaten Chaka Khan olanını çalmışlardı.
Evet.
O yüzden bilmem çalarlar mı? Yani hareketli şarkı Whitney Houston diskografisinde single olarak en azından herhalde kalmadı diye düşünüyorum. Nasıl buldun lip sync'i?
Bence bu en tuhaf olanlardan bir tanesiydi. Yani hmm, ikisi yani çok bir şey yapmadı bence.
Neden?
<laughs>
Bana da öyle geldi. Daha doğrusu ikisi de iyi iş çıkardılar gibi geldi.
Ne bileyim böyle işte bir Honey Mahogany ve Vivienne Pinay'deki gibi bir lip sync izlemedik. İkisi de bok gibiydi. Defolun gidin gözüm görmesin demedik. İkisi de yapmaları gerekeni yaptılar. Çok mu akılda kalıcıydı? Hayır. Ama zaten o kadar <laughs> hevesim kaçtı ki benim Corey kazandıktan sonra. Açıkçası çok da ilgilenmedim yani. Ha, evet evet güzel yaptınız dedim ve Lana kazandı. Neden kazandı? Hiçbir fikrim yok. Ama Crystal kazansaydı da
Evet, Crystal kazanmalıydı bu defa, evet.
yani bir şey demezdim açıkçası. Gelelim yarı finale. Birinci turda Lucky çıktı. Şarkıyı seçti Rihanna'dan We Found Love. Rakibi ise Suzie Toot oldu. İki Florida kızı karşı karşıya gelmiş oldular yani.
Bu defa Lucky Star hiçbir şey yapmadı.
Çünkü yapabileceği bir şey kalmadı. Şimdi bütün lip sync manevranı sadece bir tek hareket üzerine eğer oturtursan bir kez yaparsın komik olur, ikinci yaparsın gülümsetirsin, üçüncü de eh, yeter dedirtirsin. Ne yazık ki Lucky <laughs> bir sonraki adıma geçemedi bile.
Ama öyle sadece öyle değil. Aynı zamanda sanki şarkıyı sevmiyor veya ne bileyim böyle söylerken sanki hmm, böyle
Yani çok bir iddiası kalmadı zaten. Aynı meme hareketleri. O yükseliş kısmında zıplayamadı bile. Yani hadi Lucky'yi seç, gerizekalı bunak ruh dediğimi hatırlıyorum burada.
Su, Su, Suzie Two daha çok mesela hareket etti vesaire.
Evet. Suzy püskülleriyle, o püsküllerle çok güzel kıvırdı. Çok kadınsı ve çok hoştu bence. Gerçekten de Suzy hani beni elediniz ama en azından bu gece benim rakibim yok dedi açık açık.
Evet.
Lucky'ye yolladığı madi bakışlar da çok yerindeydi ve kazanan hak ettiği üzere Suzy oldu. Buradaki ikinci ve son lip sync ise kalan üç kız birden yaptılar. Lana, Lydia ve Corey biçiminde.
Yine aynı şekilde bütçemiz kalmadı şarkılar için. Hadi üç kızı sokalım bir şarkıya.
<laughs> Şarkımız da Charli X C X'ten üç yüz seksen idi. Brat albümünden, değil mi?
Yep.
Corey'e zaten uyuzum. Burada gözüme iyice bir yeteneksiz geldi benim.
Ay bu lip sync ay çok gereksizdi ve saçmaydı.
Çok saçmaydı.
Sıfır yani o kadar yani üç kişi zaten aynı anda izlemek çok yorucu ve dikkat dağıtıcı. Artık kime bakacağım bilmiyorum.
Hı hı.
O yüzden kim kazandı, kim kazanmalıydı, kim e, yenildi, kim yenilmedi hiçbir fikrim yok. Aa, Corey mi seçildi? Okey hadi yallah. Next. <laughs> Şeklinde.
Yani şöyle Corey kazansın diye iyice sıvadılar bence ki öyle de oldu. Şimdi artık yani sinirden <laughs> güldüm artık bu noktada.
En azından bu defa yani ne bileyim. Yok artık bu lip sync'te hani kazanabilirdi. Sorun yok benim için.
Hiçbir şey yapmadı bana soracak olursan.
Whatever.
Lydia'nın en azından
Asıl lingerie bir şey yapmadı.
Lydia'nın makas felaketiyle dalga geçmesi hoşuma gitti. Yüz mimiklerini de güzel verdi. En azından yani hani o travmayı atlatmaya çalıştı, anlatabiliyor muyum? Çünkü gerçekten çok korkunçtu o başına gelen şey.
Ne, whatever.
Lana'nın da rengarenk P V C bodysuit'ini beğendim. Yine fiziğinin avantajını iyice kullandı. Bir şeyler yapmaya çalıştılar en azından bunlar. Corey ne yaptı? Hakikaten hiç hatırlamıyorum.
Daha çok hareket etti lingerie'ye göre.
Atladı zıpladı. <laughs> Lingerie'ye göre. Yani Lana değil ama belki hani Lydia kazanabilirdi diye düşünüyorum, bunu da bilmiyorum. Ve tabii ki Corey kazandı. Bence gecenin kazananı da artık Corey olsun bu dakikadan sonra gerçekten. Hatta tacı da ona verin, dur ya seni de sokalım hadi ilk dörde falan deyin yani. Neyse, final Suzy ve Corey arasında oldu. Şarkı da A Pata Pata oldu. Rosé ve Bruno Mars'ın şarkısı. Bu A P T mı A P T mi, nasıl söylemek lazım bu şarkının ismini bilmiyorum.
Apartman işte.
Hastasıyım bu şarkının. Gerçekten de keşfettiğim zamandan beri üç yaşındaki çocuklar ve ben dünyada bu şarkıyı dinleyen insanlar olarak. Şöyle yalnız bu şarkı iki bin yirmi dördün sonlarına doğru çıktı diye hatırlıyorum. Ekim Kasım gibi falan. Yani bu bölümü sonuçta geçen sene iki bin yirmi dördün Mayıs ayında, Haziran ayında, yani yazın falan çekmemişler. Bu bölümü ve finali sonrasında çekmişler. Bunu anlıyoruz. En azından lip sync'e yakışır bir şarkı seçmişler diye düşünüyorum. Nasıl buldun lip sync'i?
Gayet güzeldi bu. Yani kim kazanacak diye ilk lip sync'i böyle, e, düşündüm.
Ben tam tersi olarak düşünüyorum. Corey iyice kazmaydı. Meme açtı. Aman ne büyük olay. Ha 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 hi hi hi. Suzy de çok bir şey yapmadı. Corey kazansa bunu en azından şaşırmazdım. En azından buna şaşırmazdım yani diğer ikisinde olduğu kadar. O yüzden de bir şey <laughs> diyemiyorum. Bu defa da Suzy kazandı ama ben böyle dediğim için herhalde. Gerçekten çok büyük saçmalıktı. Bu ikisi arasında bir madilik de yoktu yani. Neden özellikle bunları karşı karşıya getirdiler? Hani Suzy Lexi karşı karşıya gelse anlarım. Ya da ne bileyim işte Arrietty ve Jewels bir kez daha karşı karşıya gelse anlarım. Ama yani
Ama onlar top four'da oldukları için.
işte yani hani ne bileyim olmasalardı varsayım olarak konuşuyorum.
Ya bilmiyoruz, sezon yayınlanırken biz çok takip etmiyoruz. Belki bu ikisinin arasında bir sürü drama oldu internette.
Ya zannetmiyorum, olsaydı söylerlerdi. İşte bu taklidini yapıyor Cameo'da Suzy'nin.
Bir de bayağı dalga geçti yani Suzy Tutu'yla.
Ama hani şey kötü anlamda değil, zorbalık anlamında değil. Komiklik olsun diye gerçekten gülerek, Suzy de gülerek zaten karşıladı bildiğim kadarıyla. Bilmiyorum, belki de arkasında dediğin gibi bir drama vardır ama bunu biz bilmiyoruzdur. Corey'in kaybetmesine sevindim ama bunu da kaybetmemeliydi. Yani kaybetmesi gereken lip sync bu değildi. Buraya kadar gelmemesi gerekiyordu bence.
Yo, bence Suzy bunu gayet güzel bir şekilde kazandı.
Ne yaptı da kazandı? Hiçbir şey yapmadı ki.
Bence çok, e, hani sürekli değiştirdi.
Ne yaptı? Ne yaparak hak etti yani?
Corey hep aynı not yaptı. Bence bunu Suzy iyi bir şekilde kazandı. Hatta sonuna doğru ilk yaptığı lip sync'e gönderme yaptı tap dancing yaparak.
Hı hı, hı hı.
O yüzden bence Suzy kazandı.
Ya zaten gönlüm Suzy'den yanaydı, o ayrı da.
Ne yaptı da kazandı diye soruyorum kendi kendime. Neyse, çok da mantık aramamak lazım zaten. Saçma sapan bir bölümdü böylelikle. Suzy en azından elli bin dolar kazanarak bir teselli ödülü bulmuş oldu. Haftaya büyük final kraliçemizi taçlandırıyoruz ve sezona hoşça kal diyoruz. O halde bu kısa bölümle size şimdilik veda ediyoruz. Bizleri izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizlere drag race günlükleri at gmail nokta com e-posta adresinden, Drag Race Günlükleri YouTube kanalından, drag nokta race nokta günlükleri Instagram hesabından ve Drag Race Günlük Twitter hesabından ulaşabilirsiniz efendim. Abone olmayı, beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayınız. Hoşça kalın.
Bye.